Evet, merhabalar bakalım. Kazanım kırk sekiz ile devam ediyoruz. A B C üçgeninde C kare eşittir A kare artı B kare artı üç tane A B bağıntısı olduğuna göre C kaç derecedir? Hemen öncelikle bir tane A B C üçgeni çizelim. Tamam mı? A B C üçgenimi çizdim. Şöyle. Hemen karşılarına kenarlarını da yazalım. A, B ve C. Bu şekilde yazdım. Şimdi bana demiş ki C kare eşittir A kare artı B kare artı üç tane A B. Ve ben buradaki C, bak C bu ifadeye eşitse şöyle bir şey de yapabilirim. Bu C kenarı neye eşittir? A kare artı B kare. Yani kos teoremini uygulasam bu üçgende, bak dikkat et. Kos teoremi uyguladığımız zaman bu üçgende kos teoremi uyguladığımızda ne gelir? C kare eşittir. C kare eşittir. A kare artı B kare. A kare artı B kare. Eksi iki tane A B çarpı cos C açısı. Cos C. Cos C. C aynı zamanda bak C aynı zamanda şu ifadeye eşit. O zaman hemen şuraya da bu ifadeyi yazalım. A kare artı B kare artı kök üç tane A B. Ve dikkatlice incelersen bu iki eşitlikten şunu söyleyebilir miyim? Bak A'lar gitti. B'ler gitti. Yeni kalan ifadem eksi iki tane A B çarpı cos C eşittir kök üç tane A B. Ve daha dikkatlice bak. Bak A'lar gitti, A'lar gitti, B'ler gitti, B'ler gitti. Çarpım durumunda olduğu için bu şekilde sadeleştirme yapabilirsin. Cos C ve her tarafı eksi ikiye bölelim. Eksi ikiye böldüğümüzde de cos C eksi kök üç bölü iki olur. Değil mi? Bu şekilde dönüşür. Peki sana bir soru sorayım. Burayı pozitifmiş gibi düşün. Cos, cos nerede kök üç bölü ikidir? Cos nerede kök üç bölü ikidir? Tabii ki otuz derecede kök otuz derecede kök üç bölü ikidir. Ama negatif, ama negatif, ama bize verilen negatif. Negatif ise kosu ikinci bölgeye düşürelim ki negatif olsun. yüz seksenden otuz çıkarırsam yüz elli. yüz elli derecede negatif olur. Yani C açımız neymiş? C açısı yüz elli dereceymiş diyeceğiz. Peki. Soru ikiye bakalım. A B C'nin kenar uzunlukları A, B, C ve bize bir denklem verilmiş olduğuna göre A açısı kaç derecedir? Bak buraya dikkat et. Yine bir üçgen çiziyorum. Şöyle, şöyle uzatalım. Hemen A, B ve C üçgeni, A, B ve C açılarını yazdım. A kenarı, B kenarı, C kenarı. Tamam. Şimdi ben buradan ne yapabilirim? Önce şu denklemi bir Biraz daha dağılma özelliğiyle biraz daha sade bir hale getirelim. Buradan bir şeyler yakalayacağız ve üçgeni kullanacağız. Bak. Şunu kullanalım önce. Burada iki kare farkı var. Ne gelir buradan? A kare eksi B kare gelir. Eşittir. A kare eksi B kare eşittir. Buradan da C'yi dağıttığım zaman C kare eksi üç kök üç tane B C geldi değil mi? Bu denklemden al sana bu geldi. Şimdi buradan da A'yı yalnız bırakayım. Hani amacım B'yi karşıya atayım ki pozitif olsun. A kare ne eşit oldu? B kare artı C kare eksi kök üç tane kök üç çarpı B çarpı C. Peki sana bir soru sorayım. Burada A'yı nasıl yalnız bırakabilirim? A'yı kos teoremi, kos teoremi uygulayarak A'yı bulabilirsin. Bu üçgende, bak bu üçgende. Hemen şöyle devam ettireyim. Bu üçgende A'yı nasıl eşitleyeceğim? A kare eşittir. Yani burada yine A kare eşittir. B kare artı C kare. B kare artı C kare. Eksi iki çarpı B çarpı C çarpı cos A açısı. Cos A açısı. Şimdi burayı bu şekilde yazdık. Peki A buna eşit, A buna eşit. O zaman bunlar da birbirine eşit dedik. B'ler gitsin, B kareler gitsin, C kareleri gitsin. Geriye ne kaldı? Eksi kök üç tane B C kaldı. Eşittir. Eksi iki tane B çarpı C çarpı cos A. Şimdi şuraya dikkat et. Sadeleştirmelerimizi yapalım. B gitsin, B gitsin. Çarpım durumunda olduğu için sadeleştirme yapabilirim. C'ler de gitti. Eksi, eksi. Her iki tarafta da eksi var. Eksiye böldüğümüzde artı olur. Ve her tarafı ikiye bölelim. ikiye bölelim. Buradan cos A ne geldi? Cos A eşittir kök üç bölü iki geldi. Peki cos nerede kök üç bölü ikidir? Tabii ki cos nerede kök üç bölü ikidir? Tabii ki otuz derecede. otuz derecede. Soru benden ne istemiş? A'nın açısını istemiş. A açısı otuz derece olacaktır. Bu kadar. Devam edelim. Üçüncü sorumuzda A B C'nin kenar uzunlukları A, B ve C'dir. Tamam. Böyle bir denklem verilmiş. C açısını istiyor. Yine bir üçgen çizelim. Bir üçgen çizelim. A, B ve C açılarını yazdım. A kenarı, B kenarı, C kenarı. Şimdi bunu bir düzenleyelim. Bunu biraz daha düzenleyelim. Ben C kareyi içler dışlar çarpımından C küp eksi B küp eksi A küp eşittir C küp eksi B C kare eksi, bak bir burayla çarptım, burayla çarptım, burayla çarptım, bir de bununla çarptım. Eksi A B A C kare. A C kare. Bu hale geldi. Şimdi birbirini götüren ifadeler var mı? Var. C küpler birbirini götürdü değil mi? Evet. Burayı da eksi parantezine alalım. Eksi parantezine aldığımızda B küp eksi artı A küp geldi. Eksi parantezine aldım. Eşittir. Şuraya da eksi parantezine alalım. Hatta eksi C kare parantezine alalım. Eksi C kare. Eksi C kare parantezine alalım. Evet. Eksi C kare parantezine aldığımızda ne kalır? B artı A kalır. B artı A. Buradan biraz daha düzenleme yapalım. Hatta şunu da söyleyeyim. Bak her iki tarafı eksiye böldüğümüz zaman eksi eksi olur artı. Burada küp açılımı var. Küp açılımında şöyle bir açılım yapıyorum. Hemen yazıyorum. B artı A çarpı B kare artı eksi eksi. Şurası artıysa ikinci de eksi olur. Birincisi artı, ikincisi eksi. A B artı A kare eşittir C kare çarpı B artı A. Buraya dikkat et. B artı A'lar, B artı A'lar gitti. Değil mi? Buradan devam ediyorum. B kare eksi A B artı A kare eşittir C kare. Şimdi burada bir bekle. Gel buraya C kare bak. C kare. Buradan cos teoremi uygularsam bu üçgende cos teoremi ile ben buradan C kareyi bulabilirim. C kareyi nasıl bulurum? B kare artı A kare yani A kare artı B kare eksi iki tane A B çarpı cos C. Cos C. Cos C. Buradan da bak C kareyi buldum ya, artık C kare gördüğüm yere bu denklemi yazıyorum. A kare artı B kare eksi iki tane A B çarpı cos C açısını yazdım. Buradan biraz daha düzenleme yapalım. A kareler gitti mi? Gitti. B kareler gitti mi? Gitti. Geriye ne kaldı? Eksi A B eşittir eksi iki tane A B çarpı cos C. Şimdi dikkat et. Her iki tarafta da eksi var. Eksiye böldüm. Eksiye böldüm. Her iki taraf oldu artı. Sadeleştirmemi yapıyorum. Çarpım durumunda olduğu için A B'ler sadeleşti. bir eşittir. Sadeleştirdiğim için burada bir kaldı. Eşittir iki çarpı cos C. Her tarafı ikiye bölelim. ikiye böldük. ikiye böldük. Şimdi cos C'yi ne buldum? Cos C eşittir bir bölü iki geldi mi? Geldi. Peki cos nerede bir bölü ikidir? Tabii ki altmış derecede. Yani C açısı ne oldu? altmış derece oldu. Benden zaten C açısını istemişti. Bu testimizin de sonuna geldik. Kazanım kırk dokuzda görüşmek üzere.